Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Ekim ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum. Evet. Arkadaşlar, böyle kısa yollardan hızlı haberleriniz var. Hem de bir iki haberiniz var. Yani bu haberler de sizi çok mutlu edecek. Hani bu süreç olarak sanki böyle bir iki gün içerisinde, yani bu niyet aldığımız günün iki gün içerisinde bir haber alabilirsin. Senin istediğin bir durum gerçekleşebilir ama kısa yollar gözüküyor. Buralardan haberleriniz gelecek. Devam edelim. Gözle alakalı bir rahatsızlığınız olabilir. Bu sıralar bununla alakalı doktora gidenleriniz olacak. Bir de böyle değişim isteyenleriniz var sanki. Kendinizle alakalı ertelediklerinizi bu dönem yapabilirsiniz bu hafta arkadaşlar. Hani bakım olur, bir şeyler almak olur. Hani ertelemişsindir, yapmamışsındır. Bu hafta bunları yapmak isteyeceksin. Ee, kesinlikle güzel haberler var. Bak kaç yerde ya. Güzel, çok güzel. Bu hafta beklenilen durumlar olacak demek ki. Ya da bir yere başvuru yaptıysan haberin gelebilir. Birinden bir haber bekliyorsan işle alakalı olur, genel anlamda olur, fark etmez. Bu hafta sizin için güzel bir dönem İkizler Burcu ve haberler üst üste gelecek görünüyor. Evet. Şimdi e, çok ani bir şekilde umulmadık bir yerden de para alabilirsiniz arkadaşlar. Yani gelecek gibi görünüyor. Buranın da e, mesafesi var ama. E, yol mesafesi var. Para e, böyle bir yerden gelecek. Ama sen bunu e, öyle bir değerlendireceksin ki yapmak istediklerim var, düşüncelerim var. Ya bu miraslık bir konuda bu para gelecek sana ya da bir iş yaptın, bir şeyler yaptın, bunun karşılığı gelecek. Evet arkadaşlar, içiniz çok dalgalı, kafanızda bir sürü soru işaretlerinizi görüyorum. İlişki konusunda ama bir şeyler oturmuyor gibi. Yani e, ne istediğinizi de bilmiyor gibisiniz. Bir şeylerden de emin değilsiniz. Karşı taraf çünkü net olmadığından arkadaşlar siz de bir şeylerden emin olamıyorsunuz. Bu durum sizi çok yıpratıyor. Ve bununla alakalı bir karar alacaksın İkizler Burcu bu hafta. Yani nasıl desem, bir şeyler değişmiyorsa E, emek verdiğiniz halde, çabaladığınız halde düzelmiyorsa sen bu hafta bir karar alabilirsin. Bitiş kararı. Ayrılmak mı isteyenleriniz var? Belki bunu evliliğinde düşünüyorsun. Bak evliysen, eşinle düşünüyorsan bu dediğim sana geçerli. Ama bekarsan da arkadaşım aklındaki kişiyle alakalı bir böyle bir sıkıntılar var. Hani ben bitireceğim, böyle devam ederse olmayacak gibi de bir atada geçebilirsin. Ama ayrıldıysan da bir pişmanlık enerjisine de girebilirsin arkadaşım. Hani o bir anlık bir sinirli hareket e, edenleriniz olacak sanki. Bence e, bir sınır koyun, geri çekilin, sessizleşin arkadaşlar. Bu insan zaten bu sessizliğinizden anlayacak görünüyor. Evet. Yani bu sıralar bir işleri gözünüzde de büyütebilirsiniz. Büyütmeyin. Yani önünüz çok açık arkadaşlar. Hani bir halsizlik, bir yorgunluk böyle bir gözünüzde büyüyebilir işler ama ben sizin başaracağınızı, yapacağınızı görüyorum. Yeni hamleler düşünüyorsunuz. Yeni adımlar, bir şeyler yapmak istiyorsunuz iş konularında. Ek bir iş olur. Ee, olan bir işinizi büyütmek olur. Yani düşünceleriniz var. Yani şu an farklı farklı düşünceler yapanlarınız var. Hani yenilik, yeni bir şeyler denemek gibi. Ama çok iyi gözüküyor. Deve var arkadaşlar. Ee, yani bir kapı açılacak size. Kısmetli bir kapı ama bu. Ee, böyle ayaklanmış deve çünkü oturur halde değil. Ee, ne olacaksa bu kısmet yani yakın bir süreçte gelecek ve siz buna çok mutlu olacaksınız. Öyle bir kısmetler dışarıdan alacaksınız ki önümüzdeki ilerleyen süreçler daha güzel gözüküyor. İkizler Burcu bu ay iyi ay olarak görünüyor senin için. Sadece bu ilk haftasında biraz böyle ani patlamalar olabilir. Birilerine bir hemen bir tepki vermek isteyebilirsiniz. Sabrınız yok bu hafta. Biraz buralara dikkat etmenizi istiyorum. Ani çıkışlar yapmamaya dikkat edin. Evet, sinirlendi mi bir anda böyle dilinize gelebilir her şey. Yani sabrınız olmayabilir. Konuşma isteğine girebilirsiniz. Biraz ilişkilere ya da iletişimlere dikkat. Çevrenizdeki insanlarla iletişimlerinize de biraz dikkat etmenizi isterim. Çünkü bir öfke var arkadaşlar. Burada bir dolmuşluk da var. Yani çoktan beri sabrettiğiniz durumlar da var. Evet, bir dostunuzdan size iyi gelen biriyle bir konuşmalarınız olacak ve bu insan size bazı konularda yardım edecek. Meditasyon, olumlama yapanlarınız var sanki. Bir böyle istek, dilek, sayı rakamları çıkmış, uğraşanlarınız var. Düzenli yapılan her şeyden sonuç alırsınız arkadaşlar. Faydasını da göreceğinizi görüyorum. Biraz sağlık açısından yıpranmışsınız sanki. Ya birileri rahatsız, siz bu süreçte onların yanındasınız ya da sizin bazı, bazı bir hane içi sıkıntılarınız var. Bunlar da geçici. Dikkat edin arkadaşlar. Yani kontrolleriniz varsa gidin. İhmal etmeyin. İlaçlarınız varsa düzenli için mesela. İhmal etmeyin.
Yarıda kalmış, bitmemiş ne varsa arkadaşlar bu, bu durumlar tekrar gündeme gelebilir. Bir ilişki olabilir, bir arkadaşlık olabilir. Bitti dediğiniz bir şeyler tekrardan bir başlama ihtimali gözüküyor. Evet, tabii ki siz isterseniz olur ama geçmişler biraz kafanızı karıştırabilir, geçmiş konular. Evet. Şimdi aile büyüklerinizden birisiyle bir konuşma, bir görüşme yapacaksınız. Bu bir niyetinizle alakalı destek arayacaksınız. Kiminiz bu desteği alacak. Kiminizin de böyle bir anda olmayabilir. Ee, bir zamana yayılmış başka bir sebeplerden dolayı belki ama destek göreceksiniz arkadaşlar. Çok istediğiniz gibi olmasa da destekler var burada. Ee, burun, çene kısımları çıkmış. Buralarla alakalı düşüncesi olanlar var. Sağlık açısından mı bilmiyorum, bir estetik konuları gözüküyor. Yani burun, nefes alamıyor olabilirsin. Burnunda bir sorun olabilir arkadaşlar. Bunları yaşayanlarınızı görüyorum. Ee, yani balık var. Balık böyle yönünü ters dönmüş ama sanki bir şeyin zamanı var ve baş harfinde de ne var? Balığın yanında da ne var? Yani N harfi var. Birisinden bir destek alacaksın. Ee, baş harfi N olan birisi ya da ismi içerisinde de olabilir ama baş harfi N. Yani bu bir erkek ama. Bir erkekten bir destek alacaksın. Maddi de olabilir, manevi de olabilir bu hafta. Evet, kalbini açıyorsun birilerine e, arkadaşım, sonra da pişman oluyorsun. Burada diyor ki bakın, içini, gönlünü, kalbini açıyorsun. Çok çabuk güveniyorsun insanlara. E, her bakımdan yeni tanıştığınız insanlara bu hafta dikkat edin. Hemen kalbinizi açmayın mesela. Demek ki güveninizi sarsacak birileri ya da çok çabuk güvenme diyor bakın sana. Bak burada bir yemek ortamı var. Birisiyle bir yemeğe çıkacaksınız. Bu sevdiğin insanla bu hafta çıkacağını gösteriyor. Bakın güzel giden beraberlikler daha da kuvvetlenecek. Fakat sizi üçüncü kişiler bir kıskanıyor arkadaşım. Çevrenizden bazı kişilerin bir enerjisi düşük size karşı. Yani e, olumsuz bir düşünceler var. Biraz dikkat etmek lazım. İlişkiyi anlatmayın. Bak sorun da yaşıyor olabilirsiniz. İlişkilerinizi pek dillendirmeyin. Kimin ne niyet taşıdığını bilemezsiniz arkadaşlar. Burada çünkü size kötü kötü bakanlar var. Bu ilişkiyi çekemeyenler var. Evliliğini anlatma mesela. Yani o benim yakınım, o benim arkadaşım diye çok detaylı girmene hiçbir şeye gerek yok arkadaşım. Evli değilsen de aklındaki kişiyi bilenlere pek böyle anlatma. Yüzeysel geç. Detaya niye giriyorsun? Kiminiz ayrılma kararı almışsınız arkadaşlar. Bu aşamayı yaşayanlar var. Belki dava açılmamış olabilir. Evli olanlar da hissediyorum bazılarınızda, hepinizde değil tabii ki arkadaşlar ama bu işareti gördüğüm için söylüyorum.
Buna eminsen adımını at arkadaşım. Ama çok üzgün gözüküyorsun yani bir üzüntüler, bir sıkıntılar var. Aileler belki bir araya gel- geldi. Belki e, kendi aranızda çözemediniz. Artık yani kendi elinizden de çıkmış olabilir bu durum. Bir kafa karışıklıkları var. E, bir konuşabilirsiniz aslında ama bir taraf istemiyor. Ya siz istemiyorsunuz devam etmeyi ya karşı taraf, ama anlaşılamıyorum ben diyorsun. Kalp yorgunluğun var. Birileri hep buna sebep olmuş gibi. Yani tek kalmışsın, tek mücadele etmişsin gibi sanki ben daha çok böyle görüyorum. Evet arkadaşlar, sana yalan söyleyen bir erkek var. Bu kişi kimdir? Farkındasın ama. Senin de farkında olduğunu biliyor bu insan ve biraz çekiniyor senden. Bu erkek kimdir bilemem. Hayatınıza göre dinleyin. Yalan söylüyor ama e, önceki gibi rahat değil bu insan. Buna dikkat edin biraz. Evet, e, gizli saklı şeyler e, bu kalmayacak arkadaşlar. Ortaya çıkacak bu ay. Yani kim gizli bir şey yapıyorsa, sen de gizli bir şey yapıyorsan ortaya çıkabilir. Dikkat edin. Hani bu gizli şey her şey olabilir. Hayatınızda belki sizin için önemli olan bir şey. Kimsenin duymasını istemediğiniz bir şeyler. İşte kime ne dediğinize dikkat edin ki bu dönemlerde çıkabilir. Nankörlük görebilirsiniz diyorum yani ben. Kimseyi çok böyle kalbinizi açmayın. Yani bu dönem çıkabilir. Bazı nankörler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ama yaşaya yaşaya da anlayanlarınız olacak. Bazılarınız çok konuşuyor sanki, ben bunu görüyorum. Hani ne kadar desem de her bakımda da genelde söylerim ben arkadaşlar. Çünkü görüyorum. Dikkat edin. Üzülmenizi istemem. Evet. Fark edin, ona göre davranın. Belki mecburiyetten görüşüyorsundur ama ona göre davran. Evet, kariyerde yükselme var ama birisinin engel olmak istediğini görüyorum. Bir bayan var burada. Bir bayandan dolayı bir sıkıntı alıyorsun sen. Gecikiyor yani bu durum ama kariyerde yükselme olacak. Ee, bunun müjdesini alacaksın yakında. Uzun süreden beri çalışanlarda bu gözüküyor. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim canlarım. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.